Evet, 4 numaralı TYT sorusundayız. Şimdi burada Ali'nin doğrusal yol boyunca x eşittir 0 konumunda, yani başlangıçta burada olan bir oyuncağının t ve 2t anındaki nerede olduğunu gösteriyor bize burada grafikte. T anında A noktasına, 2t anında B noktasına gelmiş. Diyor ki soruda 0t zaman aralığındaki ortalama hızı, 0t zaman aralığındaki ortalama hızı V1, T 2t zaman aralığındaki ortalama hızı V2. Ortalama hız vektörel bir büyüklüktü. Yer değiştirme bölü zamandı. Yani yer değiştirme bölü zaman. Şimdi ben burayı kontrol etmeye başlıyorum. Ve diyorum ki burada burası için 0 konumundan başladı, A konumuna geldi. Yani önce hareket şeklini şöyle değerlendirdim. Yani 0'dan X'e geldi ve T kadar süre geçti. O zaman V1'i yer değiştirmesi X, süresi T kadar. Aynısını V2 için yapıyorum. Bu sefer A'dan da B noktasına gelmiş. Yani şöyle bir hareket sergilemiş. Yani X konumundan 4x konumuna kadar gelmiş. Yer değiştirmesinin büyüklüğü 3x. Yine geçen süre T ile 2t arası T kadar. Soru V1 bölü V2'yi sorduğu için cevabımız 1 bölü 3. Her sene bu konudan, bu özelliğinden, ortalama hız, ortalama sürat kavramından ya da sayısal sorusundan bir tane soru oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, haftanın 7. AYT sorusu. Şekilde transformatörler verilmiş. Diyor ki girişten 225 volt uyguluyorsun, çıkıştan kaç volt elde edersin? Şimdi bu soruların şöyle bir olayı var. Transformatörler yükseltici ya da alçaltıcı olarak çalışırlar. Bunu belirleyen şey de giriş ve çıkış sarım sayılarının oranı ve bağlanış şekli. Şimdi birinci transformatörü kontrol ettiğinde 5N kadarlık sarım sayısı var. Diğer tarafta 3 ile 2 bölünmüş. Fakat bunların bağlanış şekillerini kontrol ettiğinde ikisi de üstten gelecek şekilde bağlandığından dolayı bunlar birbirine zıt fazla çalışacaklar. Yani burası 3N kadar, evet, burası N kadar ama burada oluşan potansiyel 3N ile N'in farkı olan n'lik sarım sayısının yaptığı voltaj ya da potansiyel kadar olacak. Aynı şeyi diğer taraf için kontrol ettiğimde yine bu da aynı şekilde bağlanmış. Yani yine buradaki çıkışta N sarımının yaptığı potansiyel kadar olacak. Bunu şöyle hatırlatayım hemen size. Mesela böyle bir transformatörümüzde girişten V giriş uyguladım. Çıkıştan V çıkış elde edeceğim. Fakat giriş sayısı sarım sayısı 2, çıkış sarım sayısı 1 ise bu şu demek. Buraya 2 volt giriyorsa 2N karşılığında buradan yine 1 volt çıkıyor. Alçaltıcı diyebiliyorum. O zaman bu transformatörler alçaltıcı transformatörlermiş. 5 giren 1 çıkmış. Sonra tekrar 5 giren 1 çıkmış. Burada bunun çok pratik bir yöntemi var. Giriş gerilimini ve sarım sayılarını birer atlayarak çarptığında mesela 20, 225, 5'ini değil hemen yanındakini alıyorsun. Yine bu 5'ini değil hemen yanındakini alıyorsun. Bunların çarpımları yani 225 çarpı n çarpı n, aynısını tersten gelerek düzenlediğinde, hemen de şuraya V çıkış yazalım.
Çıkış çarpı 5N çarpı 5N'e eşit. Yani bu iki transformatörün tek tek denklemini birbirine yazıp eşitlediğinde elde ettiğim pratik bir yöntem. Yani burası için de V çıkış 5N 5N dedin. N'leri götürürsen 225 eşittir V çıkış çarpı 25, yani V çıkışın 9 volt olduğunu bulabilirsin. Ha, bunun daha pratik, daha başka yöntemleri yok mu? Var tabii, onu şöyle de uygulayabilirsin. 225'in 5'e 1 oranında azalmış halini bulursun. 45. 45'i diğer transformatöre aktarırsın. 45'i 5'e 1 oranında azaltırsın. 9. Bu da olur. Ama ben bu yöntemi de görün diye vermek istedim. Evet, 8. AYT sorumuz bir çembersel hareket sorusu silindir içerisinde. Daha önceki çözümlerimde çok üstünde durduğum bir soru tipi. Bir silindir içerisindeki M kütleli bir cisim şekildeki gibi dengede kalıyorsa hemen özelliğini yazıyorum. Aşağıya doğru bir mg, merkezden dışarıya kadar sanal bir kuvvet, merkez kaç, merkezcil kuvvet eşit zıt yönde, sistemi dengede tutan kuvvet sürtünme. Ne diyorduk? Sürtünme kuvvetinin değeri mg kadar. Yani sürtünme herhangi bir şekilde mg'nin sayısal değerini aşmıyor. Sürtünmenin alabileceği maksimum değer değişir ama sürtünme kuvvetinin değeri değişmez. Burada sürtünme kuvvetinin tanımını hızlıca K çarpı N diyorduk. Yani sürtünmeli zemine yapılan dik etki. Burada o zemine yapılan dik etkiyi merkezcil kuvvet oluşturuyordu. Yani sürtünme kuvveti K çarpı F merkezcil olarak düzenleniyordu. Şimdi şıkları okuyalım. Cismin merkezcil kuvveti silindirin cisme uyguladığı tepki kuvvetine eşittir. Evet, etki tepki kuvvetinden dolayı merkezcil kuvvet aynı şekildeki ters yönlüdeki tepki kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Cismin ağırlığı silindir arasındaki olan sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Evet, sürtünme kuvveti ve mg birbirini dengelediği için duruyor. Cismin çizgisel hızı artarsa etki eden sürtünme kuvveti artar. Bak, hata yapabileceğimiz kısım bu. Cismin çizgisel hızı artarsa F merkezcil kuvvetteki M V kare bölü R'den çizgisel hızını arttırdığında merkezcil kuvvet artar. Sen getirip buraya merkezcil kuvvet arttığı için sürtünme de artar dedin, soru gitti. Sürtünme kuvveti alabileceği maksimum değeri aldı. O da cismin ağırlığı kadar. Ha, bunun daha fazla değerini arttırabilirsin ama bu sürtünme kuvvetinin alacağı değeri etkilemez. O alabileceği değeri almış durumda.